Evet. Merhaba. Ee, adım Ayşegül. Ee, doğuştan görme engelliyim. Ee, Tokat'ta e, yatılı okudum. Ee, Görme Engelliler Okulu'nda ve Braille alfabesini biliyorum. Ee, benim ellerim, gözlerim. Ellerimle okuyorum. Ellerimle yazıyorum. Hayata ellerimle dokunuyorum. Ellerimle bakıyorum. Ve şükrediyorum ki iyi ki ellerim var. Onlar olmasa bu saydıklarımın hiçbirini yapamazdım. Şimdi size e, bu güzel akşamda, bu güzel kalabalıkta engellilerin sorunlarını, yaşam mücadelesini, haklarını tabii ki de anlatmayacağım. Bunları anlatıp sizi sıkmayacağım. E, sizi e, göremesem de hissedebiliyorum. E, benim için buradasınız. Ahmet için buradasınız, Mehmet için buradasınız, Ayşe için buradasınız. Ee, belki de kendiniz için buradasınız. Çünkü hiçbir engelli arkadaşım ve ben engelli olmak istemedik. Bu bizim seçimimiz değildi. Ama neticede madem ki böyle, bunu yaşamak ve en iyi şekilde yaşamak zorundayız. Tabii aramızda bazı farklılıklar var. Ben gece mesela hiç rüya göremem. Çünkü benim yaşama dair, nesnelere ve renklere dair e, hiçbir kod yok beynimde. E, mesela güneş sarı ama benim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani nasıl sarı? Denizler nasıl mavi? E, çimenler nasıl yeşil? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Sadece anlatılanlardan Ee, zaten siz de benim hayalimdeki maviyi, yeşili, turuncuyu bilmiyorsunuz. Aslında mesele bu, biliyor musunuz? Yani sizler benim mavimi, benim yeşilimi, benim beyazımı öğrendiğinizde e, o zaman o zaman ben mutlu olacağım. E, o zaman görme engelli arkadaşlarım mutlu olacak. Bu empatiyi sağladığımızda engelliler mutlu olacak. Sizler kendinizi e, bizler yerine koyup bizi anlamaya çalıştığınızda biz daha mutlu olacağız. Ve aslında engeller o zaman kalkacak. İşte biz o zaman engelsiz olacağız. Zaten bizim için toplumdaki engeller engel değil. Bizim en büyük engelimiz insanların beyinlerindeki düşünceler. Hmm, gözlerimin rengini merak eden varsa e, maviymiş. Benim hayalimdeki mavi. Hadi düşünün benim hayalimdeki maviyi. Hadi benim gözlerimi düşünün. Neyse, çok fazla konuştum. Çok uzattım belki. Zaten biraz daha konuşursam otobüsü kaçıracağım. Ha, <laughs> evet, otobüs durağına gidiyorum. Çalışıyorum tabii ki. Çalışmak zorundayım. Zor da olsa. Mücadele etmek zorundayım. Çünkü ben, ben varım. Ben yaşıyorum. Ben nefes alıyorum. Yaşadığım sürece mücadele edeceğim. Ve sizden de benim mücadeleme katkı sağlamanızı istiyorum. Beni anlamanızı istiyorum. Kendinizi benim yerime koymanızı ve benim mavimi, benim yeşilimi bilmenizi istiyorum. Ee, şimdilik hoşça kalın. Gidiyorum.